Giriş yapacağız Yusuf'la.
Tamam abim, cansın abim.
Videoda mıyız?
Evet arkadaşlar, on bir on iki maçımıza herkes hoş geldi.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Kadircan arkadaşımız geldi üniversiteden.
Ben Kadircan Kaleciyim.
Ama itici oluyor.
Ben Kadircan Kaleciyim.
Biliyorsunuz Muslera amına kodumun evladı.
Ya şimdi mesela var ya, bir daha da ararsanız mesela maç iptal oluyor ya.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz burada video çekiyoruz.
Ayakkabıları görüyorsunuz. Patron zenci işi.
Ben YouTube yapıyorum da. Burada videolar çekiyorum ben. Hmm. dört bin üç yüz falan abone var.
<laughs> Maşallah.
Yusuf açıklıyorum ben olayı.
Biz Semih'le beraberiz. Birbirimize aşığız.
Ne açıklıyorsun? Ne oldu da açıklayacaksın amına koyayım?
Bizim sağ maçı unutmuşlar. on on bir maç yokmuş herhalde. Olmadığı için bizim de on bir on iki olduğu için bizim maçı unutmuşlar. Adamlar gidiyormuş. Son anda denk geldik.
Evet.
Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Okşatır yanağı, Samiyen de sikeceğiz çocukluk aşkınızı. La la la.
Ya sen oğlum arkadakinden
Yoğurten mi? Tozluk falan giymiş, lavuk rollenmiş amına koyayım. Sen videoda kendi hareketlerini izliyor musun hiç? Bu videoda e, çekim ve yemek masraflarını karşılayan Balıkesir Havran'ın en nezih dönercisi Tadım Döner'e teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Teşekkürler Tadım Döner.
Sponsor ha. Para verecekmiş. Bundan yemiyor.
Bana bak, bu berberin yolunu mu bilmiyor lan? Oğlum köyde berber yok mu?
Özür tıraşı görmüyor musun? Daşlaman olmuş.
Burası bizim mahalle, anladın? Burası bizim mahalle.
Yeni karakter kilidi açıldı. Bu maç çok hype. Ya. Bu maç çok yükselik geldi. Bravo Samet.
Helal olsun.
Tıraşım iyi değil mi bu arada? Bakayım. Topanal iyi oldum. Buradan da ona selam olsun. Sponsor olmak isterse.
Real Madrid transfer olmuş.
<laughs> Ronaldo.
Ronaldo.
Helal.
Ya izliyorum seni biliyor musun?
Yemin et. Vallahi. on üzerinden dokuz. Testo Taylan ben mi? Sen. Adamsın. Video nasıl olmuş?
Video çok güzel olmuş.
on üzerinden iki. Kombinin ne kadar?
<laughs> Ayakkabılar yirmi lira. Pazarcıdan aldım. Üstüm on lira. Bu altındaki de İsmail'den çaldım.
Aa! Ulan oldu orada. <laughs> Fenerbahçe'nin bu formadan haberi yok.
Beşiktaş bu. Oğlum Jose Mourinho şey yapmış lan. Taraftarın tekini araba almış.
Bizi almaz işte. Biz de Saadettin Saran'la fotoğraf çekindik ama. Benden şimdi bağlantı lebe sesleniyorum. Artık benden her yere gidebilir. Saadettin Saran'la fotoğraf çekindik.
Paylaştık, adam adam gördü ha.
Kim?
Valla gördü, geri paylaşmamış ama.
Aman ama yani işte keşke paylaşsaydı.
Ayıp olmuş.
İşte orada İsmail abi orada. Aynen böyle. Oğlum bunlar çok kalabalık oldu. Biz bir tane alacağız. beş, altı, yedi, sekiz.
Adamın çekmez ısınıyor aman oğlum, bedavaya bu Bak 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 bak.
Bak bak bak. Yapma aptalım.
Şimdi maç başlıyor.
Farları yakmış.
İyi oğlum. Tamam bitti, sıkıntı yok. Aha Allah'tan bu sefer iyi oldu bak. Aa, zayıfladı herhalde.
Yarrak iyi oldu.
Yapma İsmet. Yapma İsmet.
Ne yaptın lan? Yok lan. Gel Hüseyin gel.